Bu videoda İlker Yiğit'in yazılarından istifade edilmiştir. İnsan dünya ateşinden çok korkar. Yanarak ölmemek için kurtulması ne kadar zor olsa da, gerektiğinde yüksek binalardan kendisini aşağıya bırakır. En azından yanarak ölmemiş olur ya da düşük bir ihtimal olsa bile birkaç kırıkla hayatta kalma ihtimali olur. Bu yüzden insanın böyle bir tercih yapması normal karşılanır. Ama normal olmayan bir şey vardır ki o da şudur. Dünyanın birkaç dakikalık ateşine bile maruz kalmaktan bu kadar korkan insanın ahiretin sonsuz ateşine karşı bir endişe taşımaması, bu duruma hiç aldırış etmemesi ve kurtuluş için Allah'ın emir ve yasaklarına göre yaşamamasıdır.
Herkes ölümü tadacaktır. Kıyamet günü size yaptıklarınızın karşılıkları tam olarak verilecektir. Kim ateşten uzaklaştırılıp cennete sokulacak olursa, kuşkusuz o kurtuluşa ermiştir. Dünya hayatı geçici ve aldatıcı bir zevkten başka bir şey değildir.